Biz İzmit Körfezi'ndeki dip çamur temizliği projesinde biliyorsunuz uzun soluklu bir proje. Hem hazırlık aşaması açısından hem de sürecin, prosesin devamı açısından uzun soluklu bir proje. Önce TÜBİTAK MAM ve İstanbul Üniversitesi ile beraber yapmış olduğumuz fizibilite ve uygulama projeleri çerçevesinde geçen ay itibariyle çalışmalarımıza denizde başladık. Dip çamurunu orada vakumlu sistemle cutter dredger dediğimiz gemilerle çekiyoruz ve yaklaşık yedi sekiz kilometreye varan boru hatlarıyla karaya getiriyoruz. Karada önce bir flokülasyon işlemine tabi tutuyoruz çamuru, yüzde sekizlik çamuru yumaklaşmasını istiyoruz çünkü. E, arkasından geotekstil tüplerin içerisine alıyoruz çamuru ve e, burada süzülen sular e, tekrar denize e, gidiyor ama katı kısmı yumaklaşarak e, bu arka tarafta gördüğünüz geotekstil tüplerin içerisinde kalıyor. E, burada tabii ki bizim e, bu Türkiye'nin e, en büyük çevre projesi. üç bin beş yüz tane tüpü bu şekilde dolduracağız. Şu anda ilk aşamanın, yani ilk geçen ay başladığımız çalışmanın sonucunda E, şu anda sahada bulunan yüz tane e, geotekstil tüpümüz var. Bunlardan dediğim gibi toplamda üç bin beş yüz tane olacak ve e, bu yüz tane e, tüple ilgili dolum aşaması e, açıkçası şu anda tamamlanmış gözüküyor. E, ilk yirmisiyle ilgili çalışmayı bugün itibariyle başlatıyoruz. İlk yirmisindeki çamur e, yüzde altmış kurula erdiğini gördük. Bunu analizlerini yaptık ve e, şu anda geotekstil tüpleri keserek o çamuru e, alacağız ve daha sonrasında karada e, bertarafla ilgili alana götüreceğiz. Evet, şu anda biz tabii projenin e, tasarım e, aşamasında ve e, ihale süreçlerinde biz bunu e, depolamaya yönelik olarak değerlendirdik. Çünkü burada yaklaşık sekiz milyon ton bir çamur çıkacak. Bu çok büyük bir e, oran ve yükseklik. O yüzden e, ilk bu depolama ile ilgili süreci aslında şu anda yürütüyoruz. Ancak e, geçen haftalarda özellikle e, akademik açıdan e, da değerlendirilmesi yönünde özellikle Gebze Teknik Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi, Kocaeli Üniversitesi ve Sakarya Üniversitesi'nden akademisyenler e, geldiler, geliyorlar, gelmeye devam ediyorlar. E, Hem projemizi inceliyorlar, fikir alışverişinde bulunuyoruz. Hem de bu çamurun farklı faydalı kullanım açısından nasıl değerlendirilebileceği yönünde de farklı alternatifler üzerinde çalıştığımızı söyleyebilirim. Biz tabii ki bu çamurun analizlerini, yani tüm bilimsel araştırmalarını yaptığımız için zaten beklediğimiz konu kokmamasına yönelik bir kokuydu ama bu yönde bir endişe söz konusuysa şu andaki buradaki bulunan çamur, geotekstil tüplerin içindeki çamurun içerisi inorganik bir yapı söz konusu. O yüzden de süzülmüş olan suyun dışında kalan o yüzde altmış kuruluğa ermiş olan çamurda kesinlikle koku oluşumu beklemiyoruz. Şu anda da gördüğünüz gibi yok.